Ne dedin babama? Kalp krizi geçirdi adam.
Allah'ım ben ne yaptım? Sen de bütün Çukurova'da görecek.
Tamam hünkâr, tamam.
Sen beni jandarmaya mı şikayet ettin? Sana Çukurova'da bundan sonra hayat yok.
Hoşça kal anne.
Bizim de bu sevdayı yaşamaya hakkımız yok mu hünkâr?
İkinizden de nefret ediyorum.
Gel gidelim bu sevdanın peşine.
Gidelim.